Herkese selamun aleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşı'nda full artı full köylere saldırı yapacağız. Bakalım sonuçlarımız ne olacak arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hemen Klan Savaşı'na geçelim. Bir adet canlı saldırı vardı. Bize saldırıyorlarmış. Delikanlıya saldırıyorlar arkadaşlar. Bakalım, evet, monoliti var. Ee, büyük kuleleri de var. Şu an kraliçe yürüyüşlü bir ejder binici saldırısı görüyorum. Alt taraftan kraliçeyle yürüyüşe başlamış. Klan kalemizi temizliyor. Sağ taraftan da alev atıcılı bir temizlik işlemi var. Bu arada onlardan da saldırı göstereceğim. Canlı olursa bizden de canlı saldırı göstereceğim. O yüzden canlı saldırı yakalamak istiyorum. Genellikle arkadaşlar çünkü heyecanı o şekilde olduğunu belirttiniz. Ben de sizlerin yorumunuza hemen kulak asıp bu şekilde bir değerlendirme yapıyorum. Evet, Funky saldırıyor. Barbar Kral özelliğini bastı. Belediye binasının orada büyük kulesi öfkelendirdi savunmaları. Ama savunmadan sadece e, inşaatçı kulübesi ve hava savunması yararlandı. Onun dışında belediye şu an açık olmadığı için yararlanamadı. Bir görünmezlik büyüsü patlatıyor ve öfke gönderiyor. Belediye binası şifacıları indiriyordu. Şu an için kötü gidiyor, öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar Efsane Ligi'nde saldırılar yapıyorum. Ama gerçekten köy binası on beşin bu yeni gelen savunmalarla birlikte şu an çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Yani üçlük atmak bence bana göre bayağı bir zorlaştı. Yani eskisi kadar öyle çatır çutur üçlük atılmıyor. Ee, ben bugün binici madenci yapmayı planlıyorum. Açıkçası bilemiyorum neler yapacağız. Yani kraliçe yürüyüşü de neredeyse imkansız gibi bir şey oldu. Abicim monolite denk geldik mi? Monolit bizim kraliçeyi yiyip bitiriyor. Binici madenci saldırısında buna çokça kez şahit oldum, öyle söyleyeyim. Şu an rakip patladı. Bizim için güzel neredeyse. Yani iki yıldızı zor kurtardı arkadaşlar. Görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok. Bir tane dondurması attı. Ha, yeni hayvanların seviyeleri max olduktan sonra nasıl bir yol izlenir? Orasını izleyip göreceğiz artık. Bir tek koruyucusu kaldı. Tekli cehennem şimdi onu da eritecek. beş tane minyonu var. Yüzde yükseltmeye çalışacak arkadaşlar. O yüzden savaşı tamamlıyorum. Şimdi bizim saldırımıza bir geçelim. Bizim saldırıdan sonra bakalım canlı başka kimler saldırı yapacak bizim ekipten. Ee, WhatsApp'tan gerekirse haber veririm. Bir canlı saldırı patlatın derim ya klan savaşında. Şimdi en üstlere geliyorum arkadaşlar. Rakibin ikincisi ismi de üç x'miş. Vay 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 vay. Yani köy cavlıyor gördüğünüz gibi. Şu an baktığımda birazcık korktum abi. Büyü kulesi. Üçüncü seviyede zehir kulesi var ya. Yok abicim, ben buna dalamayacağım yani. Gerçekten dalınmaz. Benim şu an etim ne budum ne arkadaşlar, yani alamam. Bu hayvanlarla falan alamam, imkansız. dört tane X A var. Bir kraliçe yürüyüşü patlatayım desem direkt kafa atacağım. Yani sırf madenciye seviye geldiği için saldırı yapmayı planladım. Bu arada canlı saldırı var. Bir canlı saldırıya dönelim. Ee, sonra biz dalalım.
Evet, Necati abimiz saldırıyor rakibin yirmi dördüncüsüne. Büyü kulesi var. Büyü kulesi var. Monoliti yok mu? Oo, iyiymiş, monolit yok. Evet, bir saldırı daha var. Peş peşe saldırılar geliyor arkadaşlar. Ee, şimdi Necati abimiz sağ taraftan bir alev atıcı gönderdi. Üst taraftan da bir koruyucu yürüyüş gerçekleştiriyor. Balonlarla dış taraftaki topları temizliyor arkadaşlar. Çünkü alev atıcıya sıkıntı yaratabilecek türden savunmalar dışarıda. E bu doğrultuda yaptığı hamle de gayet doğru. Şimdi koruyucu hiçbir problemsiz ilerler. Ama şuradaki kara X'e odaklanırsa birazcık problem olabilir. E, alev atıcı büyücü kulesini aldıktan sonra tekli cehennem kulesine dönecek. Bir yandan süre kontrolü yaptığını da düşünüyorum Necati abinin. En azından şuradaki tekli cehennem inerse muazzam olur. Orduya zıplatma büyüsü gönderdi ama ordu birazcık aşağıya kayma meyilinde. Yani ben şu an gördüğüm kadarıyla bunu belirtebilirim arkadaşlar. İnşallah kaymaz tabii ki ama inşaatçı kulübesi vesaire durduğu için birazcık kafamda deli sorular. Aslansınız lan siz, kaplansınız vallahi direkt merkeze gidiyorlar. Süper, vallahi süper. Bir öfke daha geldi. Kraliyette şimdi kartal topu desteklendi. Necati abi sen neler yapıyorsun be abi? Koruyucu özelliği basıldı. Aslında var ya, şu geri çağırma büyüsü olsa, şurada askerleri geri çağırıp pat üstten bir koysa belediyenin zehrinden de etkilenmezdi. Süper atıcılar ilerliyor. Şifacılar can basın, şu kraliçeyi salın ya. Bak kraliçede takılı kaldılar. Önde üç tane süper atıcı öldü abicim. Muazzam girmişti ya. Vallahi muazzam bir saldırıydı ama e, şu an bilemedim. Şu an gelmeyecek gibi. Yani kraliçe kaldı. Alt tarafta kraliyet ve alev atıcı var. Kaya saçar da indi ama şu bölüm yani ölüm bölgesi abicim yani. Şuraya baksana. Yaklaşanı vururuz diyorlar. Sniper'ları almış. Cehennem Kulesi, Tesla, bir de kraliçe, bir de kara X'yi. Sıkıntı. Kraliçe özelliğiyle buradan çıkamaz yani, imkansız ama alttaki yetilerin desteği önemli arkadaşlar. Bu arada duvarın açık olması da güzel. Yani şu X'yi en azından yıkılsaydı muazzam olurdu. Şu X'yi birazcık zorlayacak. Şu an için menziline girmedi. Bir tane vurdu rakip kraliçeyi, güzel. Vallahi şurayı temizleyecek gibi ha Necati abi. Şifacılar da güzel destekliyor ama süre problemi de var şu an. otuz saniyesi kaldı. Ee, Baykuş ölüyor. Bir süper duvar kırıcıyla hasar bıraktı. Yetiler birazcık hızlanın be gülüm. Bak büyücü de öldü ya şurada. Çok güzel giden bir savaş maalesef e, üç gelmeden sonuçlanacak gibi duruyor. En azından süre engeli olacak yani. Köyde bir şey kalmayacak ama süre engeli olacak. dokuz saniye var. İmkansız. Vallahi üç tane bir yirmi saniye daha kalsa üçlemişti Necati abi. X'e de iniyor bu arada. İndi mi? Harbiden o da indi. üçtü abicim, net bir üçtü, süre yetmedi. Eline emeğine sağlık abi. Süper bir saldırıydı.
Şimdi biz birazcık yukarı geldik. Yukarılar birazcık korkutucu dedik. Bir yediye bakalım arkadaşlar. yedinin eti budu neymiş bir ona bakalım. Yok ya, buraya girmem. Oha, cehennem kulelerini fulllemiş. Hava savunması full bir tanesi. X ayları basılmış. Ulan bu ne oğlum? Agacım dalınacak köy yok köy. Şuraya bir gıdıklayabilirim ha. Bak. Bura hoşuma gitti. X ayları kara hava. Şurada bir büyü kulesi var. X aylarını öfkelendirince G G olabiliriz. Yani şimdi buraya dalacaksam kraliçenin kaymaması için e, alev atıcımı ve barbar kralımı birazcık kullanmam gerekiyor. Ama o zaman da kenar temizleyemeyiz. Lan bir girelim ne olacak ya? Allah Allah. Şurada keyfine makarasına saldırılar yapıyoruz arkadaşlar. Evet, e, sinsi goblinlerimizle birazcık temizlik yapalım. Hatta arkadaki depoya kadar ulaşabilirsem ne ala. Şuradan da bir gönderelim kraliçemizi. Şifacılarımızı bıraktık. E, başlangıcımız bu şekilde. Şuradan bir selamun aleykümümüz var. Şuraları da bir temizleyelim abi. E, depoyu indiremeyiz. İki depoya yemiyordu. E, arkadan bir alev atıcı desteği atsam mı atmasam mı? Şurayı da bir kesmem gerek. Evet, kraliçemiz e, şuradan çok güzel ya. Şurayı alabilirsem muazzam olacak. İçeri sokarım oradan. Şöyle bir öfke atmayacağım abi. Alev atıcıyla da şurayı yıkacağım. Tamam. Hoşuz. Güzeliz. Şuradan bir duvar kırıcı. Abicim şu kartal topuna gitmen lazım ya. Oraya değil. Yani canına yandığım nereye gittin? Kraliçe. Sağa kayma ya. Gözünü seveyim sağa kayma. Heh. Şöyle bir öfke. Agacım şuradan süper duvar kırıcı yok. Yani şu duvarı kırmayacağım diye yemin etmiş. Belediyenin oraya sokmaya çalışıyorum. Aha görünmezliğim var. Şöyle yapacağım abi. İnsin o. X yayı insin. Şurayı görünmez yapalım abi. Bir tane de kraliçeyi öfkelendirdim. İçeri soktum oğlum, ne daldım lan. Şimdi şuradan bir barbar kral. Süper gidiyorum bu arada. Süper vallahi, aman nazar değmesin. Barbar kralın özelliğini basıyorum arkadaşlar. Şuradan bir giriş yapacağım. Gönderdim hemen. Kraliyet. Şöyle biniciler abi. Şurayı dondur. Kraliçeye öfke bas. Özelliğini bas. Monolit var orada. Vallahi yemin olsun şakaya gelmez. Şöyle bir zehir büyüsü. Bir koruyucu özelliği de bastım. Ee, kraliçemiz öldü. Yapacak bir şey yok yani. Dayandı dayandı öldü. Şöyle bir dondurma hemen kaya saçara. Abicim monolit sıkıyor. Üst taraf çarşı pazar karıştı. Yani çok güzel girmiş olduğum saldırıdan üç yıldız alamayacağız gibi duruyor. Monolit yargı dağıtıyor. Alev atıcımız var. Ee, Klan Kalesi'ndeki tazıyı da temizlemedik. Her şeyi aldık ettik ama e, onu temizlemedik. Bu arada madencilerimiz var da kraliyetimizi esir alacak bir tazı var. Arkadan barbar kralı durdurmak adına kelle avcısı desteği attım. Alev atıcı çoklu cehennemi de alıyor. Şuradan bizim askerler çıkarsa muazzam olacak. Tekli kraliyete mi odaklandı? Hemen özelliği bastım.
Bir an korktum arkadaşlar. Yani güzel bir saldırıydı aslında, kötü değil. Abicim he, alev atıcıyı patlatacaktım. Aha. Patlatalım abi, artık dayanacak gücümüz kalmadı. Ee, toparlayabildiğimizi toparlayalım. Yani kötü değildik bu arada. Öyle söyleyeyim, bence güzel bir saldırıydı. Bak şu monolit bizim kraliçeyi derbeder etti ya belediyenin orada. Bizim kraliçeyi derbeder etmese üçü alabilirdim arkadaşlar. Yani oradan bir kaya saçarı birazcık tanklayabilseydi en azından. Abicim üç tane dört tane vuruyor monolit. Gördünüz yani. Yoksa ben kraliçemi belediye binasına kadar muazzam soktum. Kim ne derse desin çok güzel saldırıydı bence. Ama köyün gücü muazzam yani. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok biraderim. Şimdi durum yirmi ikiye altı oldu. Canlı saldırı paylaşacağım. Bir saldırım daha var. Onu da sizlerle birlikte yapacağım. Madman Eren kardeşimiz rakibin yirmi birincisine saldırıyor arkadaşlar. Ordusuna bir bakalım. Evet, ejder, ejder binici, süper okçu kombinasyonu. Görmüş olduğunuz gibi köyde monolit de var. E, büyük kuleleri de var. Güçlü bir köy. E, henüz diğer savunmalarından fulllediği olmamış. Kahramanlarla kartal topuna doğru bir giriş görüyorum. E, sol taraftan da orduyu gönderdi koruyucuyla birlikte. E, Zeppelin'i de bıraktı şimdi. Birazcık kahramanları atmasaydı daha mı iyiydi sorusu aklıma geldi. Çünkü iki tane kara X Y'yi var. Bilemedim. Ben olsam galiba göndermezdim. Orduyla bu tarafı temizlemek isterdim ama şu an çok güzel gidiyor. Zeppelin'i patlattı. Klonlar, öfke geldi. Bir görünmezlik daha, kasırgayı da çıkarttı. Süper okçular klonlandı. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an bu metada bence kullanılabilecek en mantıklı ordu bu süper okçulu kombinasyon arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en azından savunmalar görmeden her şeyi ayıklayabiliyorsunuz. Belediye binası indi, sonunda indi. İnmeyen belediye binası yapmışlar. X Y'yi da şu an öfkeli bir biçimde e, süper okçuları çok kızmış olarak saldırıyor. Yan taraftan kraliyet ile birlikte kelle avcısı da gönderildi. Ordu sol taraftan güzel ilerliyor. Kraliçenin özelliği var. E, şuradan barbar kralı alabilecekler mi? Kelle avcısı birazcık erken öldü. Birazcık o üzdü. Bence kraliyetin özelliği basması lazım. Hava savunması insin en azından. Şimdi bastı, süper oldu. Tam zamanında bastı. Vallahi tam zamanında bastı. Ejder biniciler hayatta kaldı. Ejder ve koruyucu da hayatta kaldı. Kraliçenin özellikle basıldı. üç yıldızı alıyor Madman Eren kardeşimiz. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Yani ben de ejder, ejder binici, süper okçu kombinasyonuyla güzel sonuçlar elde ediyorum. Ama ve lakin binici madenci ne bileyim bana şu an bayağı sıkıntı geldi. Onun dışında tazı balon, yani kraliçe yürüyüşlü herhangi bir saldırı birazcık sıkıntılı gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani e, Titan da güçlü. Şu an Titan kullanılması mantıklı aslında. Evet, e, bir sonraki savaşımıza geçelim.
Rakibin üçüncüsüne zihni saldırıyor arkadaşlar. Lekesiz Türk Bey hesabından hemen canlı olarak yakaladık. Belediye binası merkezde bir düzene önden tazı tanklamalı ejder ejder binici süper okçu kombinasyonu yapıştırıyor. Evet, zihni de fark etmiş. Şu an için en mantıklı ordunun olduğunu görmüş, tahmin etmiş ve aktif olarak da kullandığı bir kombinasyondu. Bir canlı saldırı daha var. Onu yakalayam- yakalayamayacağız. Ee, görünmezlik, klon, öfke geldi. Evet, belediye binasının oradan ağır savunmaların temizliği sağlanacak. Aha, belediye binası görünmez oldu. Büyü kulesi yüzünden belediye bir müddetliğine görünmez oldu ama sonradan özellik geçince tekrardan e, süper okçular sıkmaya devam ediyor. Bir yandan güzel oldu. Ordu belediyenin oraya kaymadı en azından. Bedavadan ölmediler. Çoklu cehennem kulesi iniyor. Merkez tarafın temizliği de sağlanıyor. X Y'leri falan bak full. Buradaki X Y'yi de full bu arada. Evet, güzel gidiyor. Kraliyet şampiyonu var. Bir dondurması, kraliçe özelliği var. Şuraya dondurmayı yapıştır. Ben olsam yapıştırdıydım bak, zihni gidecek gidecek. Helal be. Aldı X Y'ni. Şu X Y'nin da inmesi lazım. Dondur abicim şurayı, gözünü seveyim. Dondurmam var, eve mi götüreceksin? Evet, ejder aldı. Kraliçe özelliği kullanıldı. Sıkıntı yok. Şimdi dondurmayla birlikte e, buradan ben çıkacağını düşünüyorum. Arkadan sinsileri de gönderdi depoyu doğru. Havanı temizliyor. Şurada bir dondurmayı at artık. Heh. Sonunda, vallahi sonunda zihni. Çıldırdım burada. Kraliçe can bastı birazcık. Okçu kulesini alıyor arkadaşlar. Ee, diğer okçu kulesine dönecek ama laboratuvarı almadan ölmez inşallah. Çok güzelsin. Havanda sinsileri döndü. üç yıldızı alıyor. Zihni çok güçlü bir köyü fulluyor arkadaşlar. Yani kesinlikle ejder ejder birinci süper okçu kullanın aga. Yani bana diyorsunuz ki bu orduyu sürekli kullanıyorsun. Tabi bu aralar kullanmıyorum. Farklı farklı kombinasyonların hepsini attım ama yani bu orduyu kullanmakta ne kadar haklı olduğumu şimdi daha iyi gördüm arkadaşlar. Tebrikler zihni, güzel bir üç yıldız alıyor. Rakipten bir saldırı geliyor. Mirage Okan abiye saldırıyor arkadaşlar. Şimdi koruyucu yürüyüşünü devam ettiriyor. Belediye binasını koruyucu yürüyüşüyle alma planı var. Bunu da başaracak belli. Alev atıcısını da gönderdi. Belediye binasının orada deprem kullanmasına gerek kalmadı. Bir tane depremi de cebine koymuş. Ne olur ne olmaz diye. Koruyucu ilerleyişini sürdürüyor arkadaşlar. Alev atıcıyla orayı rahat alır. Bir problem gözükmüyor yani. E, Mirage'ın saldırısında. Bu arada rakip saldırıyor, haberiniz olsun. Koruyucuya bir öfke geldi. Belediye binasının temizliği sağlandı. Sol taraftaki okçu kulesini alıyor. Sol tarafı da okçuyla temizliyor. Daraltmış olduğu alandan şöyle ee, bir saldırısı var gibi duruyor. Bu arada ne saldırısı? Titan saldırısı. Bu ne oğlum, sadece Titan mı var? Kahramanlar, bir de Titan var.
Buz golemi önden yolladı. Titanlar geldi. Barbar kral, kraliçe. Hava savunması yargı dağıtacak. Burayı dondurması lazım. Ee, roket balon bu arada e, şu şeyin adı neydi ya? Alev atıcı patladı. Roket balon orayı temizledi, hava savunmasını. Kötü gitmiyor baktığımızda. Ee, bir şifa kullandı. Belediyeden, klan kalesinden gelen askerleri zehirledi. Koruyucu özelliğini henüz basmadı. Birazdan basar. Ee, evet, tam merkezde bir koruyucu özelliği bastı. Koridor güzel ama şuradaki çoklu <laughs> cehennemini alamadı arkadaşlar. Yani orduyu bence gönderdi, güzel, eyvallah da kraliyeti şöyle merkeze yollasaydı daha sağlıklı olurdu. Şifacılar ölmezdi yani. Bakalım neler olacak. Ee, rakibimiz köy binası on beş diye tahmin ediyorum. Evet, köy binası on beş. Fullleyemedi arkadaşlar. Köy binası on dördü fullleyemedi ama onun suçu değil. Dediğimiz gibi yani köy binası on beşte şu an beşer seviye kahraman eklenmeleri öyle amşan bir fark yaratmadı. Hayvanlar yaratırsa fark yaratacak ama onu da izleyip göreceğiz yani. Hayvanları kullandıktan sonra daha net anlayacağız. Yani çabalıyor şu an dondurmalarla falan filan e, Inter Milan ama hmm, yemez yani. Bir kraliçe özelliği hiçbirine yetmez. Arkada bir çoklu daha var. Hadi onu da özellikle aldı diyelim. Kaya saçar var, kraliyet var. Ee, ölme eşeğim ölme. İmkanı yok. Zaten ordu da yetersizdi başta gördüğüm kadarıyla. dört tane titan almış. Diğerlerinin hepsi temizlik askeri. Yani o titanın arkasına bir ne bileyim atıcıdır, bir süper atıcıdır, bir şeyler eklemesi lazım arkadaşlar. Almamış. Patladı. Benim ordunun çıkmasına birazcık var diyecektim. Ordumuz çıkmış bu arada. Saldırıya geçebiliriz. Ee, yine binici madenci deneyeceğim arkadaşlar. İnat ettim. Bir üç yıldız almak istiyorum. Tabii başarır mıyız, başaramaz mıyız? Orasını izleyip göreceğiz. Ee, sıkıntılı bir düzen gördüğünüz gibi şu monoliti kraliçe yürüyüşüyle o kadar çok indirmek istiyorum ki sizlere anlatamam. Depoları temizlesem, şu aradan girsem alabilir miyim? Kartal topunu alsak merkeze, şuraya gireceğim lan. Çok içime dert oldu. Bir tane binici de eksik giriyorum bu arada. Keşke onu da alaydık. Şimdi şuradan üç tane sinsi attım. Şuraya bebek ejder atacağım abi direkt. Burada birazcık aceleci olmam gerekiyor. Monolitin e, menzili çok uzun arkadaşlar. Şöyle hemen e, o tarafı bir temizleme işlemi yapmak istedim. Bir süper duvar kırıcı attım. Evet, monolite ulaşmak üzereyiz. Şunu bir dondur abicim ya. Allah'ını seven kaçsın yani gerçekten. O türden bir savunma kendisi. Şöyle bir e, alev atıcı göndersem mi diye düşünüyorum. E, bir tık daha bekliyorum abicim. Bir tık daha bekle. Bekle bekle bekle. Kartal topu da indi. Güzel. Hava savunmasını alacağız. Gerekirse görünmezlikle yine yol çeviririz. Şuradan da alev atıcıyı atsam mı ki ya? Şuradan da alev atıcıyı attım aga. Anam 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 anam.
Özellik gitti be. Özellik gitti be. Şu duvarı bir parçalamam lazım. Şimdi şuradan bir keselim. Abicim kraliçe dayanmıyor ya. Vallahi dayanmıyor ya. Bu nedir ya? Fitil oldum agacım ya. Binici madenci var ya, yapasım gram kalmadı. Daha da dalmam yani. Barbar kral bas özelliğini. Ne biçim barbar kralsın ya sen. Ulan belediyenin orayı da temizledik de nasıl alacağız biz bu belediyeyi? Kraliyeti en son mu salayım? Abicim şuradaki kraliçeyi alamadık ya. Şaka gibi gerçekten kraliyeti salmadım bu arada. Ee, bekliyorum, az daha bekliyorum abicim. Şurada basacağım gibi. Bir şifa daha basalım. Bir şifa daha. Attım zehri de barbar kralın kafasına. Şurayı da koruyucu özelliği adı altında bekletiyorum. Yani şu an belediye binasını nasıl alacağız? İnanın ben de bilmiyorum. Madencileri gördüm, öfkelendirdim. Madenciler tek umudum sizsiniz biraderlerim. Alın lan şunu. Siz de çok az sayıdasınız be gülüm ya. Kral orayı indirdi. Şimdi şuradan tazı git. Git abicim ekmeğine bak. Belediyeye gider misin? Gittim be gülüm ama tekli var. Önden bizim e, şu zımbırtı lastiğinin tanklaması lazım. Vur iki tane kraliyet vur. İki tane daha vur lan. Özelliğini almaz orayı be gülüm ya. Milim canı kaldı bak, şaka gibisin ya. <laughs> Delireceğim, sinsileri yolladım. İki tane de oraya kadar görünmezlik açılır ya. Of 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 of. Çıldırıyorum şu an, çıldırıyorum. Binici madenci gibi. Vallahi yemin olsun ya. Bu ne biçim bir saldırı ya. Başlayacağım köy binası on beşine de. Engin bir daha dalıyor. Zehra hesabından dalıyor. Ee, süper atıcı saldırısı görüyoruz. Koruyucu yürüyüşlü monolitli, bakalım Engin'im neler yapacak bu sefer. Bu sefer daha demin dediğim en max köylerden birisine saldırıyor bu arada. Monolit var. Kulesi zehirli. Cehennem kuleleri max. X I'leri çoğu max. Güzel bir giriş yaptı bakalım. Bizim şu binici madenci saldırısını unuttur be Engin'im. Vallahi unuttur, rezil rüsva olduk millete ya. Evet, güzel bir koruyucu özelliği. Askerler güzel girdi. Şuradan bir kraliyet şampiyonu desteği güzel olabilir diyecektim ki anam bir zehir geldi. Bir monolit vuruyor. Oradan nasıl çıkacak süper atıcılar? Kaya saçar, her yerden hasar geliyor abi, bak bak. Engin şu an kesinlikle sövüyor. Hava savunması şifacılara vuruyor. Bak bak. <laughs> Engin de patladı bir daha var ya. Şu an bizim herkes sövüyor. İzleyiciler de sövüyordur kesin. Bu ne biçim köy binası on beş. Bu arada köstebek kullanmış. Evet, köstebek sol tarafı temizliyor. Ulan bizim daha demin saldırıda nasıl belediyenin milim canı kaldı? Aa, kraliçe var lan. Kraliçe alır. Kraliçe belediye alır. Vallahi alır diye düşünüyorum. Özellik gitti bu arada. Kraliyetin özellik yok mu? Şurada iskeletler. İskeletleri sal Engin. Aldı. Vallahi aldı. üç gelecek lan neredeyse. Ama arkadan destekleyecek şifacı yok.
Vallahi Engin ikiyi zor kurtardı. Ben kurtaramadım bak. Biz zaten WhatsApp'ta kendi aramızda konuşuyoruz arkadaşlar bu aralar. Ee, bu köy binası on beşin savunmalarına ne olacak yani? Hiçbir birliğe doğru düzgün, e, şey gelmedi. Yükseltme gelmedi. Nasıl olacak bunu konuşuyoruz. Bilmiyorum, bakacağız. Evet, rakipten bir ejder ejder binici saldırısı görüyoruz. Ee, görünmezliği var, klonu var. Bence balon olabilir Zeppelin'de bu arada. Belediyenin orayı temizleyecek diye düşünüyorum. Bakalım, belki de süper okçu falan da olabilir. Aa, görünmezlik var ya, benim kafa gitti aga. Süper büyücü olabilir ya da süper okçu ya da karışım. Balon yok abicim, balon yok. Görünmezlik olduğuna göre. Evet, indirdi. Şu an en mantıklı saldırılar bunlar bak. Gerçekten bunlar. Görünmezlik, klon abi. Süper minyonlu da almış. Bak hiç tahmin etmedik. Anam. Ha, belediye aldı. Püskürtücü bir koydu. Bir anda minyonlar sağa sola şaştı. Yani arkadaşlar hani ilk başta köy binası on beş geldiğinde Efsane Ligi'nde Klan Savaşı'nda saldırılar yaparken güzel sonuçlar aldım. Ha, binici madenciyle aldım. Titan atıcıyla aldım. Titan süper atıcıyla aldım. E, binici madenciyle de o zaman güzel sonuçlar aldım ama şu an yani monolitli büyük kuleli falan köylerden alınması gerçekten zor. Yani bu büyük kulelerinde zehiri geldi, e, görünmezliği geldi. Sıkıntı, vallahi sıkıntı, iyice sıkıntı oldu. Şu an üç gelebilir bak, buradan gelebilir. Kraliyeti var, dondurması var, koruyucu eriyecek. Kraliyet eriyecek. Dondurma yattı, koruyucu hayatta tutmak için iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Tartışılır. Şu an e, ölecek, koruyucu ölecek. Kraliçesinin özelliği var. Ama tekli inmediğince ı-ı, alamaz. Bu arada bizim Hamdi e, büyü kulesini buraya koymuş. Keşke cehennem kulesini de içine alabilseydi. Boşu öfkelendirdi şu an. E, tekli cehennem kraliçeyi yer bitirir abicim. Oradan kraliçe özelliğini basacak ama tekli eritmeye devam edecek. E, bence üç alabilirdi aslında var ya. Bilemedim, duvarı alana kadar tekli eritir mi eritmez mi? İnşallah kraliçeye vuruyorsundur aradan. Evet, <laughs> kraliçeye vuruyormuş, alamadı. <laughs> Bak doksan dokuz oldu. Zehir büyüsünü de al. Ee, eve götür Infinity Angel. Okey. Aferin sana. Alıyordu vallahi, şaka maka alıyordu bir yandan da. Alamadı. Evet, bir saldırı daha var. Mirage sinirlenmiş. Rakipten Mirage tekrar saldırıyor arkadaşlar. Bu arada merkeze kadar girmiş. Süper atıcıyla girmiş. Eren'e girmişler. Ee, ama Eren'de büyü kulesi falan ben göremiyorum. Ya kurmadı ya da düzene oturtturmadı. Ya da şurada yıkıldı gitti ama birimlere bakacak olursak sanki yok gibi. Neyse, gözcülük yaparız. Ee, bu arada kraliçesi ölüyor. Kraliyetini henüz göndermemiş. Belediye binasının orada yetiler var. Abicim savaşı ortadan girdik. Zaten üç yıldız gelmesi imkansız bir saldırı. Ee, şu an patlamış. Diğer canlı saldırıya girmek istiyorum.
Miraj bakarız Madman'e neler yapmış. Evet, Engin durmuyor abi. Bir daha dalıyor. Engin yemin etmiş. Ben bu videoda üçlümü atacağım diyor. Aha, binici madenci daldı. Bakalım binici madenci neler yapacak Engin'im. Ee, öfkeli belediye binasının orası alınır. Arkada bir tekli cehennem kulesi var. Sıkıntı yaratabilir. Köyde monolit var mı? Monolit yokmuş abi köyde. üç alır ya Engin. Bir aksilik çıkmazsa Engin'in binici madencisi çok iyidir. Alır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, e, saldırı üstüne saldırı geliyor. İnanın yetişemiyorum. Savaşı izlemeye devam edelim. <clears throat> Şu an Kraliçe Belediye binasının olduğu noktada ve belediye binasını rahat bir şekilde alacak. Barbar Kral uçan kışla takviyesi geliyor. Ee, şu aradan da orduyu salar. Bir belediye insin. Evet, belediye indi. Bu arada orduyu da saldı. Klan Kalesi'ni temizlemeyi tercih etmedi. Yani mantıklı, şu an temizlik yapıldı ve oraya ulaşılması çok zor bir ihtimal arkadaşlar. Kraliçe sola doğru kayacak. Sol tarafı da büyücüyle temizliyor ki kraliçe içeri gir istiyor. Ee, evet. Bir dondurma cehennem kulesine gelmesi lazım. Merkezde ordu ilerliyor. Kraliçenin özellik kullanıldı. Tazı geldi. Kraliyeti inşallah bağlamaz. Kraliyet de birazcık ayrı noktadalar. Bu bizim için avantaj. X'yi hasar bırakıyor. Merkezde bir öfkeyle biniciler de girdi. üç gibi duruyor arkadaşlar açıkçası baktığımızda. Kraliçeyi görünmez yaptı bu arada. Güzel kurtardı. Tekli cehennem kulesi indi. Şimdi Kaya Saçar'ın orada bir dondurma patlatıyor. Haydi binici madenci, bir an önce Kaya Saçar'a giderseniz biz de çok mutlu olacağız canlar. Kraliçe bayağı bir tankladı, artık dayanamayacak arkadaşlar. Bir an önce oraya ulaşılması lazım. Kraliyet inatla gitmiyor abi. Çünkü tazı patladı. Köpeciklerle uğraşıyor. Hava savunması şifacıları indirmeye çalışırken kraliçe hala devam ediyor ama üç geldi. Kraliyet özelliği ve koruyucu alır. Vallahi kraliçeye helal olsun ya. Ne tankladı abicim. Vallahi helal olsun. Engin'le tebrik ediyoruz bu arada. Muazzam bir saldırıydı. Eline emeğine sağlık. Şimdi bu saldırıdan çıkıyorum. Diğer canlı saldırının ortasından girmek istemiyorum. Rakip dalıyormuş zaten. Bir yıldız almış Erhan abiden. Şöyle bir aşağı inelim. Madman'den iki yıldız almış arkadaşlar. <coughs> Ay, kusura bakmayınız. Devam edecek olursak şu an için başka canlı saldırı görmüyorum. Engin'in yıldızları eklendi. Son bir saldırı var mıydı? Evet, Engin'in üç yıldızı gelmiş ve biz de videomuzu yavaştan kapatalım. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.